Evet, patlıyoruz şu anda hastanede. Damar yolumu açtılar. Burnumdaki piercingler çıktı maalesef. Xanax verdiler az önce. O yüzden <laughs> kafamız güzel oldu. Abime de Xanax vermişlercesine. Geldik. Böyle saçma bir çorap giydirdiler. Ayağım şişmesin diye. Yeter artık. <laughs> Millet diyecek ki bunlar ne yapıyor? Neyse. Yapamıyorum, odaklanamıyorum, konuşamıyorum. Anestezi için tekrar bilgilerim alındı. Doktorum ameliyatta. Şimdi biraz sonra aşağı inecekler anestezi için. İyiyim. Sıkıntı yok. Yani zaten buraya çok heyecanlı gelmemiştim. Çok böyle aşırı heyecanlıydı, korkum yoktu. Sadece işte elimin üstüne damar yolumu açarken canımı biraz acıttılar. Yani aslında onların suçu değil, benim kilodan kaynaklı. Bir damar yapım çok ince olduğu için böyle bir problem yaşadım. Ama işte kolumdan açtılar. Şu an iyi. Giyindim, hazırlandım. Çoraplarım, elbisem. Yani her şey yolunda. Böyle korkulacak ya da dehşete düşecek bir şey yok. Ortam yok. Ya tabii olduğunuz yer de çok önemli. Çok sıcakkanlı iyi insanlar var burada. Rahat olmak önemli diye düşünüyorum. Rahatım, bir gerginim, korkum yok. Sadece çok susadım. Dün saat 11'den beri su içmiyorum. Az önce bir içtim. <laughs> Onu da ılık getirmişler sağ olsunlar. Böyle. Ameliyattan sonraki kısmı artık <laughs> onlar çeker diye düşünüyorum. Umarım anesteziden uyandıktan sonraki halimi özellikle abimin görmesini istemiyorum. Çünkü neler diyebileceğimi bilmiyorum. Geçenkinde herkese teşekkür etmişim. Çok naif bir şekilde. Ama bu sefer full yani 3 saat anestezi aldıktan sonra <laughs> bilinçaltının <laughs> bütün kirli çamaşırlar ortaya çıkabilir. O yüzden Apache müziğine devam ediyoruz. Evet, o zaman ameliyattan sonra görüşürüz. Bana artık kolay gelsin. Bora Hoca'ya da kolay gelsin. Hoşçakalın.
Nasılsın?
Yani bu saçma çoraptan önce çok iyiydi.
Evet, güzel değişik bir çorap. Uçları da hava alıyor gördüğünüz üzere. <laughs> Hava alması için güzel bir şey.
Evet Gamze Çehreli. Günlerdir sen bizi çektin. Yorumlar yaptın. Düşüncelerini söyledin. Şimdi biz senin düşüncelerini ameliyat sonrası hala serumların devam ediyor. Ameliyat sonrası ilk röportajın neler söylemek istersin?
5 saat falan oldu çıkalı.
Evet. Bu da benim güzel eşim.
Şu an dayanılmaz bir ağrım yok.
Çok güzel.
Sadece üst midemin olduğu kısım ağrıyor biraz. Böyle garip böyle bir baskı var. Hani çok yersin de sıkışırsın ya. Onun gibi. Bir de diyaframımı aldılar galiba, konuşamıyorum.
<laughs> Olabilir.
Sadece ayağa kalkmak çok zor.
Bayağı midem bulandı. Öğürdüm. Öğürmek hem ağrımı arttırdı hem kusacağınız bir şey yok.
Kusacağını mı hissettin?
Kusacağımı hissettim ama normalde mesela öyle bir hissi normal hayatımda yaşasaydım 80 kez kusmuştum.
Kusmadım.
Mide boş olduğu için zaten bir şey kusamıyorum.
Evet. Kaktüsün çok güzel pijamandaki.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim.
Çok güzel duruyor.
Başım dönüyor kalkınca, gözüme odaklayamıyorum.
Narkozun etkisi sanıyoruz.
Evet. Yani ben endoskopide de aldığım o narkozun etkisini ancak 2 günde çıkabildiğim için bugünkü narkoz daha yoğundu.
Tabii ameliyat olduğu için.
O yüzden ama iyiyim yani şu an
İyi iyi maşallah.
falan diye asla bir durumum yok.
Oh, çok şükür, çok şükür. Hı hı.
Sadece işte mide bulantısı zaten genel hayatımda hep korktuğum bir şey olduğu için yani onu hissettiğim o histen nefret ediyorum.
Değil mi?
Ama iyiyim. Uyumak istiyorum.
İnşallah kusma.
Bizi seviyor musun?
Sizi çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz.
Biz seni daha çok seviyoruz. Hadi bay bay.
Evet, merhabalar, merhabalar. Ben uzun süredir galiba böyle bu şekilde video çekmedim. Bugün 3. günüm. Şu an oturuyorum. Bu morluklara aldanmayın, benim hassasiyetimle alakalı birazcık. Ama sanırım kolum bu kadar iyi uzun süre tutamayacağım. Çok kısa özet geçeyim. Biraz gaz sancım var. Duodenal transitbipartisyon. Hayır, transitbipartisyon olmadı ameliyatım. Ameliyatımın ismi farklı bir ameliyat. Bir şey partisyon. Bir partisyon. Veya bir partisyon. Neyse, bir şey partisyon diye hatırlıyorum. Oldum ameliyatı bilmiyorum. İçeriğini biliyorum ama ismini bilmiyorum. Dördüncü, üçüncü günüm. Yani üçüncü gecem hastanede. Yarın dördüncü gün olacak. Yarın bir problem olmazsa inşallah çıkacağım. Şu anda biraz gaz sancım var. Gaz biraz sıkıştırıyor beni. Tek problemim o. Bir de göstereceğim. Umarım hani kan görünce kötü olanlar bakmasın. Burada şöyle bir diren var. Bu şurada bir yere bağlı. Ama bunu açıp göstermek istemem. Ama dikişlerimin boyutlarını size göstereceğim. Görmeniz açısından. İkinci gün çorba içmeye başladım. Sabah öğle akşam çorba içebiliyorum. Sadece tanesiz olması önemli. Su içebiliyorum. Zaten içmeniz gerekiyor. Bu gazı atabilmeniz için.
Şu an bile gaz beni o kadar zorluyor ki. Gerçekten size anlatamam. Çok zor. Gıdım gıdım suyumu içiyorum. Yürüyorum. Yürüyebilmek çok önemli. İlk gün çok zor. Hiç yalan söylemeyeceğim. İlk gün gerçekten şey açısından çok zordu. Kalkıp tuvalete girmek çok çok zordu. İlk gün zaten su da içmiyorsunuz. Hiçbir şey içmiyorsunuz. İkinci gün içiyorsunuz. Detaylı anlatım yapacağım. Sadece şu anlık bu videoyu çekmek istedim. Çünkü bugün 3. günüm ve ben hiç adam akıllı bir video çekmedim. Biraz belki kilo vermiş olabilirim. Ama saçım ya dağılıyorsunuz. Çok fena dağılıyorsunuz. Gaz, gaz, gaz. En büyük problemim gaz arkadaşlar. Bu ameliyatın en büyük problemi gaz sonrası için. Ama bunu atabiliyorsunuz. Atıyorsunuz. Dün ve bugün mesela iyiyim gerçekten. Dün biraz daha bu halimden bir tık iki tık daha falan modundaydım. Gaz anlamında ama yani başka hiçbir şey ağrımıyor. Bir de işte o kaslarınızın gerildiğini arada hissedebiliyorsunuz. Kalkınca, işte ileri gidince, yürüyünce vesaire. Bugün benim doğum günüm. Bugün çok tatlı bana sürpriz yaptılar hastanede. Değişik bir doğum günü oldu. Önemli bir doğum günü oldu. Hayatım boyunca unutmayacağım bir doğum günü oldu. Kendim için verdiğim en doğru karar, en güzel hediye olduğunu düşünüyorum. Gel gitlerim arada oluyor. Bazı korkularım var tabii ki. Ama bunları aşacağız. Şu an biraz konuşmak yoruyor. O yüzden şimdi bu videoyu keseceğim. Ve suyumu içip biraz dinleneceğim. Yarın bakalım nasıl olacak. Yarın hastaneden çıkmadan da bir video çekmeyi umut ediyorum. Detaylı her şeyi anlatacağım. Ama şu an böyle. İyiyim, şu an odada kimse yok. Abimle ablam aşağıdalar. <laughs> Yemek yiyorlar. Ben iyiyim, tek başıma durabiliyorum. Tuvaletime de gidebiliyorum. Tabii ki yardım o zaman daha rahat oluyor. Bir de kolumdaki şu olay çok etkili. O olmasa zaten her şeyi yapabilirsiniz. En büyük problem o. Şu anlık böyle. Yoruldum biraz. Umarım her şey çok çok daha güzel olacak. Her gün, her gün daha güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.